Merhabalar, yine ikonik bir bölgeden sizlerle birlikteyiz. Bugün söylemiştim, tarihsel yerleri gezeceğiz. Gezerken de blockchain'den konuşacağız. Şu an arkamda gördüğünüz bina Louvre Müzesi. Biraz Louvre Müzesi'nden bahsetmek istiyorum. on ikinci, on üçüncü yüzyılda ikinci Philip tarafından kale olarak yaptırılmış bir bölgeden bahsediyoruz. Daha sonra bin beş yüz kırk altıda birinci François Krallığın emriyle birlikte burası müze olarak kullanılmaya başlanıyor. Aşağı katlara indiğinizde hala kalenin kalıntılarını görebiliyorsunuz. Daha sonrasında on dördüncü yanılmıyorsam Louis burayı kraliyet ailesinin müzesine çeviriyor ve Kral Versailles Sarayı'na taşındıktan sonra burası tamamen bir müze niteliğine kavuşuyor. Peki diyeceksiniz ki burası niye kale olarak kullanılmaktan vazgeçilmiş? Şehrin çok içinde kaldığı için kale olarak kullanılmaktan vazgeçiyor. Günümüzde Louvre dünyanın en büyük müzesi ve yaklaşık sekiz milyona yakın turist alıyor her sene dedikten sonra blockchain konuşmaya başlayabiliriz. Elif'e dönelim. Elif'in soruları var galiba. Elif sorularını sorsun, ben de soruları cevaplamaya çalışayım.
Tamamdır. İlk sorum şöyle. Şimdi Bitcoin ve diğer kripto paraları düşündüğünde e, bunların gerçek hayatta bir kullanım alanı yok şu an. Yani ben markete gittiğim zaman Bitcoin'le alışveriş yapamıyorum. Bu olacak mı, olmalı mı? Ne, sektörün bakış açısı bu konuda nedir?
Geçen çok büyük bir borsanın üst kademesindeki biriyle de bunu konuşuyorduk. Benim buna cevabım şu Elif. Şimdi dünyada baktığınızda bir yüz elli yıl geriye gidelim. Mesela kağıt para diye bir konsept yok. Düşünün, Osmanlı'da bir e, kumaş satıcısısınız ve siz kumaş satmak istiyorsunuz. Biri geliyor ise yüz dolar veriyor. yüz dolar bugün çok değerli bir şey değil mi? Yani biri yolda düşürse hop hemen kaparlar. Ama Osmanlı'da bunun en ufak bir değeri bile yoktu. Hiçbir şekilde kabul görmüyordu. Bugün kripto paralarda kriptodan anlamayan insanlar için bu haldeler. Peki bu nasıl değişebilir? Şu şekilde değişebilir. İlerleyen zamanda kripto kullanımının ve yatırımının yaygınlaşmasıyla iki bin on dokuzdan beri inanılmaz bir eğimde arttığını görüyoruz kripto yatırımcılarının ve kullanıcıların. İnsanlar kendi aralarında intermediary payment system olarak, yani ara ödeme aracı olarak bir kripto para kullanmaya başlayacaklar. Bu da son derece önemli bir şey çünkü ben size arabamı getirdim. Siz bana karşı Bitcoin verirseniz arabamı size satmış olabilirim. Dubai'de başladı. Türkiye'de şu an yasak kriptoyla mal ve hizmet satmak ama bu değişecektir.
E, hatta öyle bir gün gelecek ki U S D T ya da U S D C gibi stabil paraları kullanmamız bile gerekmeyecek Elif. O zaman ne gerekecek biliyor musunuz? Şu gerekecek. Sizin bir cüzdanınız olacak, benim bir cüzdanım olacak. Direkt oradan size Ethereum olarak vesaire diğer kripto paralar olarak ödemeyi gerçekleştirebiliyor olacağım. Bence zaten iki bin yirmi iki yılından ileri doğru bu teknolojinin geliştiğini, herkes için everyday people dediğimiz günlük kullanan insanlar için rahat ve basit bir hal aldığını görüyor olacağız. Bu da e, kripto ile maaş ödemeleri, kripto ile normal alışverişler gibi şeylerin önünü açacaktır. Hatta şöyle de bir şey olacak. Ne kadar çok insan kullanırsa o kadar volatilite azalacağı için siz Ethereum'la ödediniz, Ethereum bir dakika sonra yüzde beş düşer mi, on düşer mi gibi endişelerimiz de olmayacak. Toplamak gerekirse burada iki tane konu önemli. Bir, kabul edilebilirlik ve herkes için kullanılabilirlik. Çünkü karman çorman olursa herkes kullanamaz. İkincisi de e, içerideki yatırımcı sayısı. Bu ikisi bağlantılı birbiriyle. Ne kadar çok yatırımcı o kadar az volatilite ve o kadar çok bunun e, ara ödeme aracı olarak kullanılması anlamına geliyor. Dolayısıyla gelecekte böyle şeyler görmeye başlayacağız ve dijital varlıkların e, ve dijital ödeme araçlarının e, normal ürünlere de dönüştürülebildiğini e, görüyor olacağız. Sanırım bu da sorunu cevaplıyor.
Bir sorum daha var bununla ilgili. Bitcoin ve Ethereum bu noktada ayrılıyor mu? Bitcoin için e, işte dijital altın deniyor. Ethereum için de daha çok böyle B iki B e, şirketlere servis verecek bir hizmete dönüşüyor gibi anlıyoruz sektörde. Bunun farkından biraz bahseder misin?
Şimdi önce B iki B'nin ne demek olduğunu söyleyelim. B iki B business to business, yani işten işe demek. Ee, evet, Ethereum ve Bitcoin'i aynı segmente değerlendirmemiz mümkün değil. Aynı değerlendirebileceğimiz tek konu ikisinin de kendine ait bir zincir teknolojisi olması ve protokolleri olması. Ama Bitcoin'in arzı sınırlı. Dolayısıyla Bitcoin daha fazla değer saklamak için kullanılacak diyebiliriz ilerleyen zamanda. Yani siz alıp gidip de markete altın alışveriş yapmıyorsunuz. Niye yapmıyorsunuz? Çünkü o kadar fraksiyonlaştırmanız lazım ki çeyrek altınla mı, gram altınla mı, neyle alacaksınız değil mi? Bitcoin de bu hale gelecek. Çok fraksiyonelleştirme, yani bizim o Satoshi değeri dediğimiz değerlere indirmeniz gerekebilir ki bu mantıklı değil. Ethereum'la mı yapılacak? Bu da bir soru işareti. Çünkü aslında Ethereum bir bilgisayar gibi düşünebiliriz. Layer one'ın üzerinde inşa edilen teknolojiler var. Çok daha mantıklı, makul e, para birimleri çıkacaktır Ethereum üzerinde. Hala, hali hazırda da var zaten bunlar. Belki bunlar yapılacak, bunlar kullanılacaktır. Ama Ethereum bir çözüm olabilir. Yani Bitcoin bir üst katmandaysa, değer saklama aracı anlamında bir, bir tık daha yakınsa Ethereum ondan bir tık daha günlük hizmetler için kullanılmaya yakın diyebiliriz ama günün sonunda Ethereum'dan daha da kolay e, araçlar gelecektir.
Şimdi ikinci sorum şöyle. E, özellikle Bitcoin'i eleştiren ve bu teknolojiye karşı çıkan böyle Amerika'da da Elizabeth Warren gibi insanlar e, enerji tüketimine çok takık durumdalar. Bazen e, haberlerde de görüyoruz işte bazı gelişmekte olan ülkelerden daha çok enerji tükettiği söyleniyor Bitcoin'in. Bu doğru mu ve bu değişecek mi?
Bu çok güzel bir soru Elif, ağzına sağlık. Şimdi çünkü e, soru güzel, evimiz dünya. Dünyayı yok edersek ne kadar kripto paramızın olduğunun da bir anlamı kalmayacaktır. Şimdi şunu anlatarak başlamak lazım. Proof of Stake ve Proof of Work diye iki farklı konsept var. Proof of Work konseptinde Bitcoin madencilik cihazlarını ya da Ethereum için işte C P U'lu ekran kartlarını alıyorsunuz. Bu ekran kartları çalışıyorlar, belli hash algoritmalarını kırıyorlar ve algoritmalar kırıldıktan sonra siz tükettiğiniz enerji ve aldığınız, yatırım yaptığınız o ilk yatırım maliyeti düşürdükten sonra belli bir kar elde ediyorsunuz. Belli bir süre sonra makinalarınızın değerini çıkartıp. Şimdi buna Proof of Work deniyor ve evet, bu bir elektrik enerjisi tüketiyor. Buna birazdan değiniriz. Bir de Proof of Stake var. Proof of Stake aslında tamamen çevreci diyebiliriz. Ee, ve bir sürü Layer one'da Proof of Stake kullanıyor. Bunları şu an videoyu çok uzatmamak için tek tek anlatmayacağım. Ona tekrar değiniriz ama Proof of Stake şu an Ethereum Proof of Stake'e geçiyor ve Genesis bloğu kilitlendi geçtiğimiz yılda. Ee, ve siz oraya kilitliyorsunuz ilk zincir olarak. İlk zincirin halkasından sonra diğerleri de bulut gibi düşünebilirsiniz. Eklenerek devam ediyor ve bu spesifik bir madencilik hareketi, yani work hareketi yap-, yaptırmadığı için, e, orada enerji tüketmiyor oluyor. Şimdi birazcık e, rakamlara girmek istiyorum. Sen dedin ki çok e, elektrik tüketiyor. Gerçekten çok elektrik tüketiyor. E, Bitcoin Madencilik Konseyi'nin datalarıyla konuşacağım. Dünyada yüz elli dört bin yedi yüz elli terawatt enerji bölü saat tüketiliyor. Yani her saat başına. E, ve Bitcoin'in tükettiği enerji, Bitcoin madenciliğinin tükettiği enerjinin iki yüz yirmi terawatt bölü saat olduğu, e, kabul ediliyor. Bu ne demek? Bu şu demek, dünya enerjisinin yüzde sıfır nokta kırk dördünü, yüzde sıfır nokta kırk dördünü Bitcoin madenciliği tüketiyor. yüzde sıfır nokta kırk dört az değil ama çok fazla abartılacak bir şey de değil. Bitcoin Madencilik Konseyi'nin üyelerinin tükettiği enerji de yüzde sıfır nokta on dört. Şimdi bir tükettiği kısmı konuştuk. Biraz daha aşağı inelim. Ee, bu tüketilen enerji nereden geliyor? Bunu konuşalım ya da şöyle yapabiliriz. Aslında burada güzel bir veri daha gördüm. Ee, mesela Amerika e, ne kadarını dünya enerjisini tüketiyor? Amerika yüzde yirmi dört nokta otuz sekizini tüketiyor. Çin yüzde kırk nokta dördünü tüketiyor bütün dünya enerjisinin. Avrupa Birliği yüzde on beş nokta dördünü tüketiyor. Hindistan sekiz nokta sekizini, Japonya dört nokta yedisini, Almanya üç nokta otuz altı gibi gibi devam ediyor. Yani buna baktığımızda aslında işte Güney Kore mesela üç nokta üçünü diyor. sıfır nokta kırk aslında mükemmel bir rakam değil. Çünkü çok fazla Bitcoin madenciliği var ve çok büyük bir değer üretiyor. Ama yine de dikkat etmemiz gereken bir nokta. Çünkü her Salınan karbon bizim için önemli. E, tamamen bunun da buradaki önemsediğimiz nokta e, küresel ısınma. Peki ona bakıyoruz. Burada tüketilen enerji tüketiyor ama nereden üretiliyor bu enerji diye. E, Bitcoin Madencilik Konseyi'ne üye olan madencilerin tükettiği elektriğin yüzde altmış altı nokta biri Elif, yüzde altmış altı nokta biri yenilenebilir enerjiden geliyor. Ama jeotermalden geliyor, ama güneşten, ama rüzgardan yenilenebilir enerji. Dolayısıyla büyük bir sorun değil. Peki genele vurduğumuzda bütün dünyadaki madenciler yüzde elli sekiz nokta beşi, yarısından fazlası yenilenebilir enerjiden geliyor. Yani hem tahmin edildiği kadar çok elektrik tüketmiyor Bitcoin madenciliği, hem de e, burada tüketilen enerjinin çok büyük bir kısmı aslında yenilenebilir kaynaklardan geliyor diyebiliriz.
Biraz da N F T'lerden konuşalım. Ee, Paris'te N F T gününe geldik. Burada çok fazla e, N F T projesi vardı. N F T nedir? Önce onunla başlayalım.
Şimdi N F T ile alakalı çok fazla zaten e, böyle jenerik olarak tabir edebileceğimiz tanım var. E, ben olabildiğince onlara girmeden anlatmaya çalışacağım ama soruna da cevap vermek için birazcık e, o konuya da dahil olmam gerekiyor. N F T aslında bölünemez bir token demek. E, peki diğerlerinden farkı ne? Diğer tokenların e, aslında birbirinden ayırt edilmesi pek mümkün değil. Yani elinizde tuttuğunuz bir Bitcoin'in diğer Bitcoin'den e, farkını ayırt edemezsiniz. İki tane Bitcoin tutan cüzdandakilerin ikisi de aynı Bitcoin olarak e, prensipte tartışılabilir ama N F T'lerde böyle değil. İkisinin de farklı kimlik numaraları oluyor. E, bu şu demek aynı zamanda, e, siz elinizde olan her şeyi N F T'leştirebilirsiniz. Sadece ona bir şahsi karakter numarası dijital vermek istiyorsanız. E, bence daha önemlisi N F T'lerle alakalı bu N F T standardı nedir ve e, kim tarafından bulunmuştur? Ee, N F T standardı aslında şöyle oluyor bu işler. Biraz onlardan bahsedelim. Ethereum ile alakalı bir geliştirme yapmak istiyorsanız E I P dediğimiz Ethereum Improvement Protocol dediğimiz şeyler submit ediyorsunuz. Yani siz bunu öneriyorsunuz. Bu önerdiğiniz şey kabul edilirse bu bir standarda dönüşüyor. Standart ne demek? Standart aslında bir boş template demektir. Yani bir taslak. O taslak kullanılarak farklı şeyler üretilebilir. Bu aslında bir Ethereum Improvement Protokolü olarak E E R C yedi yüz yirmi bir standardı dediğimiz bugün bir improvement protokolü olarak başlamış bir şeyden bahsediyoruz. Bunu yazan kişileri de söyleyeyim. Yanlış yapmamak için buradan bakıyorum. William Entriken, Dieter Shirley, Jacob Evans ve Natasha Sachs. Bu, bu arkadaşlar e, diyorlar ki tamam gayet güzel, biz Bitcoin ile alakalı işte standartlar var, Ethereum'la alakalı bizim E R C yirmi tokenlarımız var ama daha farklı bir şey olsun. Daha böyle kimlik numarası olarak kullanabileceğimiz bir şey olsun diyorlar ve E R C yedi yüz yirmi bir standardını hayata öneriyorlar ve daha sonra hayata geçiriyorlar. E R C yedi yüz yirmi bir standardının bugünlerde şeyini görüyoruz sadece, dijital sanatta kullanıldığını görüyoruz. E, bu mantıklı mı? Biraz bunu konuşalım isterseniz. Mantıklı. Niye mantık, mantıklı? Çünkü eskiden Rönesans döneminde, Rönesans nasıl başlıyor bunu konuşmak lazım. Yani bu gördüğümüz şu heykellerin tarihi nedir? Neden yapılmıştır ve bu nasıl yaygınlaşmıştır? Coğrafi keşiflerden sonra e, Avrupa'da çok fazla para kazanan esnaf takımı parasını harcayacak yer aramaya başlıyor. Ve bu da bir sürü sanatçının e, ortaya çıkmasına neden oluyor. Bu sanatçılar işte e, bugün gördüğünüz Michelangelo'sundan e, Leonardo da Vinci'sine tutun e, ve evet, eserlerini satıyorlar.
Floransa'ya gitmediyseniz mutlaka gidin. <laughs>
Floransa'da Da Vinci'nin eserlerini ve dehasını görebilirsiniz. Vatikan'da diğer artistleri görebilirsiniz vesaire. Neyse. E, ve böylelikle bizim e, bugün sanat olarak her yerde nitelediğimiz görsel sanat, tablolar, işte e, heykel e, sanatı vesaire gibi şeyler hayata giriyor. Bugün ne oluyor? Bugün e, dijital varlıklar yeni bir zengin sınıfı, varlıklı sınıf ortaya çıkartıyor. E, bunlar da işte degen deniyor. Yani degenerate'den geliyor. Bunlar dejenere olmuş kripto zenginleri, kripto varlık zenginleri. Bunlar da kendi sanatını, aynı e, beş yüz yıl önce olduğu gibi kendi sanatını geliştiriyorlar. Bu sanatı geliştirmek ve e, birbiriyle gerçek olup olmadığını kontrol edebilmek için de E R C yedi yüz yirmi bir standartını kullanmaya başladılar. Daha sonra standartları izledim. on bir elli beş vesaire gibi. Yine bu bir başka videonun konusu olmak zorunda. Yoksa videonun e, çok uzun olur ve içinden çıkamayız. Peki e, neden başka bir nedenini söyleyeyim. Niye mantıklı? Şimdi buraya kadar oluşması niye mantıklı onu anlattım. Buradan sonra da neden devamı mantıklı? Siz kendiniz e, multimilyoner bir iş adamısınız. E, bu multimilyoner iş adamı e, evinde sanat eserleri alınıyor. Niye alın, alınır sanat eseri? Bir, e, bir yatırım yapmak için alabilirsiniz sanat eserini. İki, varlığınızı göstermek ve arkadaşlarınızla paylaşmak için alabilirsiniz. Şimdi size soruyorum. Hangi yöntem daha kolay? Evinizde bir fiziki sanat eserini sergileyerek varlığınızı göstermek mi? Yoksa dijital bir sanat eserini online platformlar üzerinde, belki Metaverse üzerinde göstererek varlığınızı göstermek mi?
Cevabı aşağı yazarsınız. Belki cevabı yazanların arasından e, çok beğendiğiniz Paribu hoodie'lerinden birini sizlere ulaştırıyor oluruz. E, dolayısıyla mantıklı. E, ama bu sadece sanat eserleriyle değil. Sanat eserlerinden sonra sigortacılığa da e, atladığını göreceğiz. Emlağa da atladığını göreceğiz. Onlarca farklı kullanım alanı olduğunu göreceksiniz. Basit olarak şunu söylemek istiyorum Elif'e topu atmadan önce. Sanal ortama geçirip e, orijinal olduğunu kanıtlamak istediğiniz, yani dijital bir kimlik numarası vermek istediğiniz her şeyi non-fungible token haline getirebilirsiniz.
Peki N F T bir yatırım aracı mı?
N F T'ler bir yatırım aracı mı sorusu birazcık aslında tehlikeli bir soru. Şu yüzden tehlikeli bir soru. Ee, sanayi boyaların bulunduğu zamana geri gidelim Almanya'da. Ee, ve yan komşunuz bir tablo çiziyor. Düşünün. Bu tablonun değeri nedir? Yani eşleniği olmadığı için bir fiyat biçmeniz çok zor. Dolayısıyla N F T'lerde de benzeri bir sorunu yaşıyoruz. Burada fiyat biçmek çok zor. Mesela bir de Degenerate Ape'in fiyatı neye göre belirleniyor? Tamamen hype'a göre belirleniyor. İkincisi de kendini kanıtlamış teknoloji olmadığı için ikinci eli de çok kuvvetli değil birçok N F T, N F T koleksiyonunun. Böyle bir sıkıntı var. Yani aslında çok riskli bir yatırım aracı, yatırım aracıysa. Değerini bulacak mı? Tabii ki değerini bulacak. Değerini bulduktan sonra daha rahat bir şekilde bunları yatırım aracı olarak değerlendiriyor biliyor olacağız. Ama burada şuna dikkat etmek lazım. A, bir arkasında ide, idea olan, ideoloji olan şeylere yatırım yapılabilir. Mesela burada CryptoPunk'lar punk kültürünü yansıttığı için değerlendi ve Visa gibi şirketler bile buna yatırım yaptılar. B, çok güçlü marketing, pazarlama e, şeyi olan, fırsatı olan N F T'lere yatırım yapılabilir. İşte burada da ape'leri görüyorsunuz. Neden böyle diyorum? Snoop Dogg aldı, Justin Bieber aldı, Madonna aldı ve böyle yürüdü gitti. E, gitgide değerlenecek bazıları ama çok büyük bir kısmı da ölü, ölüp yok olacak. E, N F T mintleyerek para kazanmak alışkanlığı var Türkiye'de. Bu çok doğru değil çünkü çok riskli bir yöntem. Çok farklı e, araçlar kullanmanız gerekiyor. O araçlardan sonra hemen hype'ın ilk aşamasında bir iki gün içerisinde, belki birkaç saat içerisinde N F T'nizi satmanız gerekiyor. Çünkü günün sonunda e, o üç yüz bin dolarlar, elli bin dolarlar, beş bin dolarlar e, gerçek hayata geçirilmesi zor olan değerler. Neden böyle diyorum? Likidite az oluyor. Siz satmaya çalıştığınızda alan olmuyor. Mesela e, Jack Dorsey'nin e, tweetini aldı Türk asıllı bir arkadaş. iki buçuk milyon dolar mı ne verdi? Şimdi satmaya çalışıyor. üç yüz dolar teklif etmişler. Şimdi iki buçuk milyon dolar mı oldu onun fiyatı? Tartışılır değil mi? Bence değil. Bir adamın tweetine neden ister kim olursa olsun neden iki buçuk milyon dolar versin biri? Benim için sanat niteliği taşımıyor. Belki birileri için taşıyordur. Günün birinde daha fazla para verirler. E, ama riskli bir yatırım aracı olarak cevabı verebilirim.
Tamam, son soru.
Ee, N F T'lerde daha bu belki kripto komünitesini daha çok e, ilgilendiren bir soru olacak. E, art ve utility tartışması var. Yani bu sanat mı yoksa kullanım aracı olabilecek şeyler mi olmalı N F T'ler gibi? Bu konuda ne düşünüyorsun?
Şöyle düşünüyorum. Şimdi burada tabii çok farklı bir algı oluştu dijital sanatla birlikte. Niye? Leonardo da Vinci'nin bir tablosundan on tane üretemezsiniz. Çünkü tabloyu çizmek bir zaman alıyor ama dijital sanattan birbirine benzer ya da benzer eserin farklı orijinal olduğunu gösteren e, N F T'lerle, yani oradaki numaralarla bir sürü üretebilirsiniz. Bunları da normal hayata uygulamak mümkün. Ne diyorsun, ne anlatıyorsun diyeceksiniz. Örnek veriyorum, A B C N F T'si aldınız. O A B C N F T'sini tutan kişiler bir arada bir Discord kanalına girip birlikte yatırım yapabiliyorlar. Duyduklarını, bilgilerini birlikte paylaşabiliyorlar. E, bu da dijital onaylama e, protokollerinin gelişmesiyle mümkün oluyor. İlerleyen zamanda farklı kullanım amaçlarını da göreceğiz. E, yardım amacıyla, işte örnek veriyorum, temaya bir şey yapmak istiyorsunuz. O N F T'yi alırsanız o sizin diktiğiniz ağaçları kanıtlayabilir. Ağaç dikenleri belli başlı özel organizasyonları çağırabilirsiniz. Ya da işte N F T'niz varsa belli bir yatırım grubuna yine dahil olabilirsiniz. Daha yüksek mevduat faizi alabilirsiniz gibi e, sonsuz sayıda e, kullanım amacı olacaktır.